MEHMED GÖKTAŞ. Savaş bundan sonra Avrupa topraklarında. Yok, aklınıza şöyle bir ihtimal gelmesin. Savaş bundan sonra Avrupa topraklarında derken Türkiye Akdeniz'de verdiği mücadeleyi Avrupa'nın içlerine veya bir bölümüne kadar götürecek diye bir düşüncem yok. Ne bileyim, hamasi duyguların zirve yaptığı şu günlerde benim de böyle bir heyecana kapıldığımı düşünenler olabilir. Fakat ben söyleyeceğimi yine de söylüyorum. Savaş bundan sonra Avrupa topraklarında. Siz buna ister başarı deyin, ister iblisçe bir taktik deyin. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Batı emperyalizmi artık savaşı kendi topraklarının dışına taşımıştı. 60 milyona varan can kaybı ve yerle bir olan şehirlerden sonra biraz akıllanmışlar, kendi aralarında savaşa artık son vermişler. Başta Avrupa Birliği olmak üzere ciddi kurumlar oluşturmuşlardı. Savaşı kendi topraklarının dışında yapmaya özen göstermişler, hatta kendi aralarındaki hesaplaşmaları bile başkalarının topraklarında yapmışlardır. Tabi bu arada olan hep Avrupa'dan binlerce kilometre uzaklıktaki mazlum ülkelere olmuştur. İşte bundan sonra Avrupa savaşı kendi evinde bulacaktır ve bulmuştur da. Avrupa'nın bundan sonraki bir numaralı düşmanı ülkelerindeki yabancılardır, mültecilerdir. Çoğunluğu da Müslümanlardır. Belki bazılarımız bunun adına savaş denilmeyeceğini, söz konusu yabancıların rakip sayılmayacağını, Avrupa'nın kendi faşistlerini kışkırtarak bir katliam veya sürgünle bu işi bitireceğini söyleyebilir. İşte bu zannedildiği kadar kolay değildir. Avrupa için bunun tahminlerin ötesinde bir bedeli vardır. Her şeyden önce dünyada yabancı düşmanlığına karşı direnen en aktif kesimler de Avrupa'da bulunmaktadır. Hem ben savaş artık Avrupa topraklarında derken illaki yabancıların galip geleceği iddiasında değilim. İsterse mağlup olsunlar. Ama şu bir gerçektir ki onlar şu ana kadar Avrupa'nın kendi topraklarında buldukları en güçlü rakipleridir. Daha da önemlisi söz konusu mültecilerin ve yabancıların hepsinin Avrupa'nın üzerinde analarının sütleri gibi hakları vardır. Onlar ülkeleri işgal edilenlerdir. Onlar ülkelerinin yeraltı ve yerüstü zenginlikleri yağmalananlardır. Hem de Avrupa tarafından yağmalananlardır. Onlar ülkelerinin batı taşeronu diktatörlerin baskılarına tahammül edemeyenlerdir. Ve şimdi bu milyonlar artık Avrupa'dadır. Avrupa'nın mağlubiyetini öyle dışarıdan gelecek düzenli ordulardan beklemeyin. Şimdilik ufukta böyle bir şey göründüğü yok. Evet, bundan sonra savaş Avrupa'dadır. Hem de Avrupa'nın göbeğinde, Paris'te, Berlin'de, Londra'dadır. Yusuf Arifoğlu. Irkçılık mı dediniz? Irkçılık, mantar hastalığı gibi olsa gerek. Kaşıdıkça